Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Abone olmayı unutmazsınız inşallah. Evet. Bu dersimizde inşallah İslam'ın şartlarıyla ilgili kısa, çok kısa özet bir bilgi vereceğiz. Onun üzerinden size Arapçayı öğretmeye, anlatmaya çalışacağız. Evet, başlayalım inşallah. M nedir? Hiye fasıla zamiridir. Ayağın e, İrab'da yeri yoktur. Erken rükünleri, şartları el İslami, İslam'ın el hamsetü beş. İslam'ın beş şartı e, nedir? Nedir? Burada e, mukaddem haberdir. Erkânü ise e, muahhar müptedadır. İslam muzafın ile el hamsetü de erkanın sıfatıdır. Erkânü şartları, el İslami, İslam'ın şartları, el hamsetü beş şartı, İslam'ın beş şartı. Erkanı burada müptedadır. Hiye fasıla zamiridir. İrab'da yeri yok. A'melü eylemleridir, amelleridir. El cevarihi organların amelleridir, eylemleridir. Ey yani el a'melü amellerdir. Ez zahiretü açık görünen somut e, amellerdir, eylemlerdir. Elleti yekumu bihe onları yapar. El abdu kul, kul yapar. Yani kulun yaptığı açık görünen somut amellerdir. Taaten itaat etmeye, itaat ve ibadet etmek için lillahi Allah'a, Allah'a itaat ve ibadet etmek için. Burada için taaten mef'ulü e, mef'ulün lehtir, sebep bildiren mef'uldür. Fetha ile mansuptur. Ve hiye onlar feraidu farzlardır. Ve men yunkir kim inkar ederse şart cümlesi bakın bu. Ve men yunkir şu e, men şart kısmı e, edatı şurası şart kısmı. Ve men yunkir kim inkar ederse minhe ondan diyor bakın onlardan. Yani onlardan bazılarını kim inkar ederse fakat harace çıkmış olur. Burası da cevap cümlesi. Fakat harace çıkmış olur. Minel İslami İslam'dan çıkmış olur. Ve erkenül İslami e, erkânı yine müptedadır. El İslami İslam'ın şartları K M D gibi demek. Verade geçti, yer aldı. Yo, rivayet edildi burada. An olursa rivayet edildi. Peygamberden rivayet edildiği gibi hiye şunlardır.
Bakın şimdi erkânü müpteda dedik. Hiye haberdir arkadaşlar. Hiye haberdir. Peki şu keme aradaki o keme bakın harfi cerli. Ke harfi cerdir. M ismi mevsul. Efendim harfi cerli mef'uldür sonuna kadar. Ha bir de arada dua cümlesi var. Neymiş? Şunlardır. Sayıyor şimdi. Eşşehadetani iki şehadet ve ikameti kılma, kılınması, en salati namazın kılınması ya da namaz, namaz kılmak diyebilirsiniz. Ve ita verilmesi, ez zekatı zekatın verilmesi. Zekat vermek dersiniz. Ve savmu Ramazan, Ramazan orucunu tutma, Ramazan'ı tutmak olmuyor. Ramazan orucunu tutmak diyeceksiniz. Vel haccü ve hac yapmaktır. Haçtır. Ve zâlike ve zâlike keme ve zâlike onlar keme nitekim bakın onlar ke, ke, keme nitekim C'ye gelmiştir. E, fil hadisi sahihi şu, şu sahih hadiste e, gelmiştir, geçmektedir diyoruz. Bünye kuruldu. El İslam, İslam kuruldu. İslam burada naibi faildir. Dammeyle merfudur. Çünkü bünye meçhul fiil. Ala hamsin beş şey üzerine. Beş şey üzerine kuruldu. Efendim beş şey şimdi açıklıyor. Bunlar e, evet. Şehadeti, şehadet, şehadeti en la ilahe hiçbir ilah yoktur illallah Allah'tan başka. Allah'tan başka hiçbir ilahın olmadığına şehadet etmek. Devam ediyor ve enne Muhammeden Muhammed'in Resulullahi Allah'ın elçisi olduğuna şehadet etmek. İki tane şehadet var bakın şurada. Şehadeten dediği o. E, şehadeti, şehadeti üzerine devam ediyor ve ikamis salati ve namaz kılmak üzere ve ita'i vermek üzere ez zekati zekatı vermek üzere vel haccı ve hac ve savmi ramadane Ramazan orucunu tutmak üzere inşa edilmiştir, bina edilmiştir. Tabi e, takip et mana manasını hazel makale bu makale e, bu makalenin anlamını takip et. Littarufi öğrenmek için ala tefasili ayrıntılarını erkeni şartlarının el İslami. İslam İslam'ın şartlarının ayrıntılarını öğrenmek için bu makalenin e, anlamını takip et. Kastını takip et. Mana o da olur. Evet. Altta metin var zaten.
Er-rüknü şart, el evveli birinci şart. Eşşehadetani iki şehadet müptedadır bakın. Ee, ikili olduğu için elifle merfudur diyoruz. He. Şu bura, burada öyle değil arkadaşlar. Şöyle er-rüknü bir müpteda, eşşehadetani ev, e, el evveli onun sıfatı, müptedanın sıfatı, eşşehadetani haber. Bakın bu birinci iki tane eşşehadeten var. Eşşehadetani haber. E, elifle ikili olduğu için elifle merfu diyoruz. Peki yeni cümle başlıyor şimdi. Eşşehadetani müpteda ikili olduğu için elifle merfu diyoruz. Evvelü ilkidir, birincisidir. İlk iki şehadet birincisidir. Neyin? Erkeni şartlarının el İslami, İslam'ın şartlarının el hamseti. İslam'ın beş şartının ilkidir. İlkidir. Eşşehadetani müpteda evvelu haber diyoruz. Ve mana anlamı eşşehadeteyni, iki şehadetin anlamı şudur. Mana burada müptedadır. Şu en diye başlayan parantez içi kısmın hepsi de haberdir arkadaşlar. En yeşhede şahitlik, e, şehadet etmesidir. El müslüme, Müslümanın şehadet etmesidir. Hmm, e, bir şehadetey el İslami. Bir şehadetey şehadetini, el İslami, İslam Müslüman olma şehadetini, İslam'a girme şehadetini Müslümanın e, yapmasıdır. Gailen şöyle diyerek, gailen hal arkadaşlar, bilisanihi diliyle, e, diliyle ve mükinen inanarak, kesin inanarak, bir kalbihi kalbiyle kesin inanarak. Burası da hal arkadaşlar. E, peki hal sahibi kim? Müslümandır. Hal sahibi Müslümandır. Zülhal, zilhal, sahibül hal. Peki neymiş o? Eşhedü şehadet ederim. En la ilahe hiçbir ilahın olmadığına illa hariç Allahu Allah hariç hiçbir ilahın olmadığına şahitlik ederim. Ve eşhedü şahitlik ederim. Enne Muhammeden Muhammed'in olduğuna Resulullahi. Bu bakın Muhammed burada ennenin ismidir. Resulü haberidir. Olduğuna şehadet ederim. Emme gelince mane anlamı, anlamına, kavli sözünün anlamına gelince la ilahe illallah Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur sözünün anlamına gelince e, ey yani e, şudur ennehu o ha, evet bu şan zamiridir, o diyeti çevirmeyeceğiz. La mabude hiçbir mabut yoktur.
E, yu'bedü. E, şimdi L burada arkadaşlar len nefiyetü lil cinsi diyoruz. Onun ismi şeydir, mabudedir. Fetha üzere mebni olduğu için mahallen mansuptur diyeceğiz. Yu'bedü de burada, burası da haberidir. Haberi merfudur ama cümle olarak geldiği için mahallen merfu diyeceğiz. Yu'bedü ibadet edilen edilmez. Yani hiçbir mabuda ibadet edilmez. Bir hakkın ee, bir hakkın hakkıyla fil vücudi varlık içinde, varlıklar arasında İllallah illallah Allah'tan başka Allah'tan başka varlıklar arasında hakkıyla ibadet edilecek hiçbir mabut yoktur demek. Tebareke ve Teala o ne mübarek, o ne yüce, eksik ve kusurlardan ne kadar e, münezzehtir demek. Vahdehu sadece, vahdehu sadece yalnızca. Devam ediyor. Ve ennehu yine la şerike, hiçbir ortağı yoktur. Lehu onun hiçbir ortağı yoktur. Bel aksine huve o vahidun birdir. E, e, bi uluhiyetihi e, ilahlığında birdir. Ve rububiyetihi ve Rablığında birdir. Ve esmaihi isimlerinde ve sıfatihi e, ve sıfatlarında birdir. Öyle demeyelim de uluhiyetiyle, rububiyetiyle, isimleriyle ve sıfatlarıyla o birdir, tektir. Fe mâne anlamı, fe zira mâne anlamı, e, manası eşşehadeteyn, iki şahitliğin manası iki nokta olunca şudur. Hüve o, bu fasıla zamiridir, araya girmiştir. O zaman e, mâne müptedadır. Şu gerisi haberdir. En yeşhede şahitlik etmesidir demektir. E, el müslümü Müslümanın niye? Ennehu la ma'bude hiçbir mabudun olmadığını bir hakkın hak eden ya hak, hakkıyla illallah Allah'tan başka hiçbir mabudun e, olmadığına Müslümanın şehadet etmesidir. Burası da haber arkadaşlar. Ve en yeşhede yine şehadet etmesidir.
Ve en yeşhede şehadet etmesidir. Enne Muhammeden Muhammed'in, bakın ennenin ismi hüve fasıla zamiridir. Abdullahi, burası abdü haberidir ennenin. Allah'ın kulu ve Resulühü ve elçisi olduğuna ve hatemü sonuncusu el enbiyai nebilerin vel mürseline ve el, e, elçilerin sonuncusu olduğuna şehadet etmesidir bakın. Tuaddü sayılır. Tuaddü meçhul fiil bakın. Tuaddü sayılır, kabul edilir. Eşşehadetani iki şehadet. Şu da naibi faildir. İkili olduğu için elifle merfudur diyoruz. Esase temeli. Neden mef'ulün bih yaptım? Çünkü cümlede fail bu. O zaman geriye mef'ulün, me, mefuller kaldı. Harfi cersi olunca mef'ulün bihtir. Esase temeli sayılır, kabul edilir. El İslam, İslam'ın ve esasen e, yine e, temeli e, lil erkani şartların temeli. Elleti telihe onu takip eden, yani onun peşinin ardından gelen, onun ardından gelen diğer şartlar içinde temeldir, esastır. Esas olarak kabul edilir. Ha. O zaman ne diyoruz? Tuattüş kabul edilir, sayılır. Eşşehadeten iki şehadet esasel İslam, İslam'ın ee, bir esası ve onu takip eden şartların da bir e, temel, temeli kabul edilir. Ve inkânel abdü, in burada şart edatıdır. Ee, he. İnkâne olsa şart cümlesi burası. Kâneydi. Bakın el abdü ab e, yukdimü atılsa yani e, ala bakiyyu yukdimü atılsa ala bakiyeti el erkani şartlarının el İslami İslam'ın e, şartlarının geriye kalanlarına geri, geriye kalanlarını yapmak için hızlıca atılsa devam ediyor. Ve sairi ve diğerlerinin el ibadeti diğer ibadetleri e, diğer ibadetleri yapmaya girişse bakın düğüne olmaksızın de bakın düğüne olmaksızın eşşehadeteyni iki şehadet olmadan yani şehadet getirmeden demek bu. Ee, İslam'ın diğer şartlarını ve diğer ibadetlerini yerine getirmeye girişse Fe cevap gelişimi geliyor bakın. Fe inne amalehu onun eylemleri, amelleri turaddü reddedilir. Turaddü reddedilir. İleyhi kendisine reddedilir. Kabul edilmez yani. Ve huve o bizelike ve huve o e, o müpteda bizelike bu sebeple bakın böylece bu sebeple la yuaddu sayılmaz. La yuaddu sayılmaz, kabul edilmez. Müslüman, Müslüman olarak kabul edilmez. Evet, burası haldir. Ve huve müpteda dedik. Gerisi haber. E, haberde kendi içinde bakın bizelike harfi cel mef'ul la yuaddu fiil e, meçhul fiil fa, e, naib fail gizli huve Müslüman de hal. Vallahu alem. Allah en iyi bilendir. Allah en iyi bilendir. Er-ruknü sani ikinci şart. Er-ruknü e, şart efendim müptedadır. İkametü kılınmasıdır. Es-salate namazın kılınmasıdır. Türkçe namaz kılmaktır diyebiliriz. Bu da haber arkadaşlar ikametü. Ve hiye o bakın yine müpteda amudu direğidir. Sütunudur. Eddini dinin direğidir. Ve hiye müpteda amudu haberdir. Dinin direğidir ve evvelü ilk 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 şeydir. Evvelü me ilk şeydir. Bakın yuhaseb hesaba çekilir. Aleyhi ait zamiridir. M'ye gider. E, yuhaseb hesaba çekilir. El abdü kul naibi fail bakın bu. El müslümü Müslüman kul hesaba çekilir. Müslüman kulun he, hesaba çekileceği ilk şeydir diyoruz. Peki buradaki evveli nedir? İkinci haberdir arkadaşlar. Şu birinci haber, ikinci haber. Ama vav olduğu için Araplar ne diyordu? Matuf diyorlardı bunu. Yevme günü, el kıyameti, kıyamet günü. Ha, yanlış. E, bu cümle ayrı bir cümleymiş arkadaşlar. Ve evveli haber değil, bakın müptedaymış tekrar. Nereden anladık? Bakın sonunda es-salatu var. Ev ve ilk baştaki evveli müpteda dammeyle merfu, es-salatu da haber e, dammeyle merfu. O zaman ne diyoruz? E, Yevmel kıyamet. Kıyamet günü Müslüman kulun hesaba çekileceği ilk şey namazdır.
Evet. Fein salahat, şart edatı salahat güzel olursa, o güzel olursa, yani namaz güzel güzelse, uygunsa, ee, salaha e, güzel olur. Sairu diğerleri, geriye kalanları, el ameli diğer amelleri, vel ibadeti ve diğer diğer amel ve ibadetleri de güzel olur. Bak namazı güzel olursa, geçerli olursa sa- salaha geçerli olur, güzel olur. Ee, evet. Ee, diğer ibadet ve amelleri de geçerli ve güzel olur. Ha, şart cümlesi, şart, işte cevap kısmı şuradan başlıyor. Ve salatu namaz müpteda hiye fasıla zamiridir. Es-siletu bağdır. Bağ kurmaktır. Ee, haber burası. Beyne arasında el abdi kulun ve rabbihi kuluyla Rabbinin arasındaki bir bağdır diyoruz. Bir bağdır namaz. Ve mane <clears throat> manası anlamı rükni şartının ikameti kılma es-salati. Namaz kılma şartının anlamı, manası. Şimdi mane burada müptedadır. Maksur isim olduğu için mukadder dammeyle merfudur diyoruz. Şu enden itibaren de haberdir. Cümlenin sonuna kadar cümle olduğu için mahallen merfudur diyoruz. En yatekide inanmasıdır. En yatekide inanmasıdır. El insanu insanın itikaden mef'ulü mutlaktır bu. Bak feta ile mansup. Cezimen kesin bir şekilde demek. Kezimen kesin. Bu onun sıfatı, mef'ulü mutlakın sıfatıdır. Kesin bir şekilde, insanın kesin bir şekilde inanmasıdır. Neye? Ee, Ennallâhe, ennenin ismi Allah'tır. Allah'ın olduğuna, gad evcebe farz kıldığına, yani zorunlu kıldığına ve farada farz kıldığına, ala külli müslimin, her Müslümana Allah'ın zorunlu ve farz kıldığına kesin bir şekilde inanmasıdır. Devam ediyor. Ala külli müslümin, her Müslümana beligin, ergen, akilin, akıllı, ee, ehlin, e, uygun demek, li teklifi, sorumlu tutmaya uygun. Ehlün olmayacak o arkadaşlar. Ehlin olacak. Bu yanlış. Ehlin lün yanlış.
Eee hamse salavetin. Bakın. Hamse beş salavetin, beş namazı, mefrudatin farz kılınan beş namazı. Ee, sorun e, mükellef tutmaya uygun, akıllı, ergen ve Müslüman her kişiye Allah'ın zorunlu ve farz kıldığına insanın kesin bir şekilde inanmasıdır. Bakın başa bağladım. Fil yevmi günde ve leyleti ve gecede. Ee, gün e, gece gündüz farz kılınan beş vakit namazı. Efendim ve alel müslime Müslümana gerekir. Hmm, bakın şu ale mukaddem haberdir. Gerisi muahhar müptedadır. Alel müslümünün Müslümana gerekir en yüeddiye yerine getirmesi es-salavati müennes çoğul olduğu için feta yerine kesre aldı bakın bu. Halbuki mef'ulün bih. Onun için kesre ile mansup diyeceğiz. Mef'ulün bihtir. En yüeddiye yerine getirmesi es-salavetil hamse bakın sıfatında feta aldı. Beş namazı yerine getirmesi, eda etmesi el mefrudate farz farz kılınan farz kılınmış beş namaz beş vakit namazı eda etmesi Müslümana gerekir. Müslüman beş vakit farz kılınmış beş vakit namazı eda etmelidir. Hasebe göre, vaktihe vaktine göre ve heyetihe ve şekline ve keyfiyetihe ve nasıllığına yani keyfiyetine ee, uygun olarak. Eee taharetin devam etti, devam etmesi bakın ve en yekûne burası en olacak ve en yekûne Müslüman olması gerekir. Ala taharetin temiz temizlik üzere olması gerekir. Şimdi yeni cümle başladı ve salavatü namazlar el mefrudetu farz kılınan namazlar el salavatü müptedadır. Efendim el mefrudatu haberdir. Şimdi şu fasıla zamiridir. Şimdi haber geliyor bakın. Ee, Es-saleve ve salavatü müptedadır. El mefrudetu onun sıfatı. E, e, salatül fecri e, salatü müpte haberdir arkadaşlar. Salatül fecri sabah namazıdır ve salatü namazı ez-zuhri öğle namazı. Vav'dan sonrakiler aslında ikinci, üçüncü, dördüncü müpte haber diyeceğiz ama Araplar buna vav'dan sonra matuf diyorlar. Ve salatu namazıdır. El asri iki namazı ve salatül mağribi akşam namazıdır. Ve salatu namazıdır. El aşai yatsı namazıdır.
Tümessilü temsil eder. Tümessilü temsil eder. İkametü kılınması. Es-salate namaz kılmak temsil eder. Nafileten ee, e, ya nafileten kânet, böyle olursa nafileten kânet, ister nafile olsun ev ya fardan farz olsun, ister nafile ister farz olsun demek şurası. Bir, bir kalıptır bu. Namaz kılmak temsil eder. Neyi? Sıdka doğruluğunu. Ee, e, sıdka doğruluğunu ve sıhhate sağlıklılığını etteveccühü yönelmenin ilallahi Allah'a yönelmenin doğru ve sağlıklı bir şey, bir şey olduğunu temsil eder. Vahdehu sadece yalnızca la şerike lehu onda onun hiçbir ortağı o, o olmadan yalnızca. Şu burasını hepsini hal yapalım arkadaşlar. Şurasını. Fil umuri işlerde e, cemi'ihe bakın bu tekittir. Müekket de umurdur. Tekit müekkede irab bakımından uyar. Tüm işlerde demek. Tüm işlerde e, hiç hiçbir şeriki olmadan sadece yalnızca e, ona Allah'a yönelmenin doğruluğunu ve sağlıklı bir şey olduğunu temsil eder. Gösterir demek. Mâ sıdkı doğruluğunun yanında doğru, doğruluğuyla birlikte et tevekkülü e, doğru tevekkül etme. E, aleyhi kendisine doğru tevekkül etmekle birlikte ve sıdkı doğruluğu ellucuyu sığınma ileyhi. Yani doğru bir şekilde kendisine sığınma ve doğru bir şekilde kendisine tevekkül etmenin yanı sıra diyeceğiz. Evet. Evet. Er-Rüknü Salisu sonraki videoya bırakalım. Hayırlı çalışmalar diyelim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.